Arkadaşlar bugün Bambam oyunu çıktı biliyorsunuz. Bambam okulunun gerçek halini biliyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Biz Bambam'ın kendisini bulacağız. Jumbo'nun kendisini bulacağız. Gelin benimle. Burada oturuşu var. Burada bizim şeyimiz var. Bunun ismini yoruma yazmayı unutmayın. Burada kömürlerimiz var. Burada taşlarımız var. Burada merdiven var. Burada ağaç var. Burada sökülmüş şey var. Hadi asıl olaya gidiyoruz. Oğlum ben bir şey dedim. Sanki bambam. Jumbo'yu gördüm. Yoksa olmadı. Ne gördüyseniz yoruma yazın. Arkamızda şey var. Gelin gel gel. Gelin gelin. Burada şeyimiz var. Ağaçlarımız var ama biz hani kumanda bulmaya çalışıyoruz. Nasıl olmuş?